Biz çok eğlenceli bir takımız. Merak ettiğimiz her şeyi kendimiz yaparız.
Bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Bu eğlenceli takım her şeyi başarıyor.
Hadi sen de yap.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün süper eğlenceli bir oyun yapıyoruz ve tabii ki çılgın takımla. Süpersiniz. Hadi gelin takımı tanıyalım. Kerim Arden Baysal. Arden 11 yaşında. O meraklı, kararlı, o adeta bir bilim adamı. Melisa Güzel. Melisa 11 yaşında. O çok duyarlı, doğa aşığı, o bir hayvansever. Uras Atıcı. Uras 12 yaşında. O tam bir kitap kurdu ve çok çalışkan. Bugün süper eğlenceli bir oyun partisi planlanıyor, biliyorum. Üstelik takım her şeyi kendisi yapacak. Uras yaptığı çalışmalar sonucu süper bir oyun keşfediyor. Heyecandan saati ve mekanı unutan Uras gece Arden'in yanına koşuyor. Ve projesini bir solukta ona anlatmaya çalışıyor.
Süper bir fikrim var. Ahşapları bulacağız, zarları atacağız ve bize çıkan sayıyla...
Arden onu dinlemek için gizli çalışma odasına davet ediyor. Uras bir denge oyunu bulduğunu, çeşitli parçalara ihtiyacı olduğunu ve doğru planlanabilirse harika bir iş çıkaracaklarını anlatıyor.
Mükemmel bir oyun buldum. İlk önce bir destek yardımıyla tahtaları birbirlerine bağlıyoruz. Sonrasında bu dengeyle bağladığımız tahtaları...
Peki nasıl yapacağız?
Ben sana güveniyorum, sen yaparsın.
Arden gece gündüz demiyor. Yemiyor, içmiyor, çalışıyor. Düşünüyor, ölçüyor, biçiyor. Bazen zorlanıyor ama yaptığı hesaplamalarda doğru tasarımı buluyor ve sonunda taslağı oluşturuyor.
Evet, işte buldum. İşte oldu bu iş. Sonunda. Bu oyunda en önemli olan şey denge. Akşamdan sabaha kadar bunun için çalıştım. İlk önce iki tahtayı dikeceğiz. Sonrasında dengeyi bulmak kolay. Burada gördüğümüz tahtaları şu şekilde yerleştireceğiz. Devamında üste koyduğumuz yatay tahtayı bunu bağlamak için zincir kullanacağız. Gerisi kolay.
O zaman küplere, dikdörtgen prizmalara ve daha uzun dikdörtgen prizmalara ihtiyacımız olacak.
Evet, aynen öyle.
İnanılmaz. O zaman çok güzel bir oyun olacak.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel bir iş başardın Arden.
Melisa, siz bu listeyi tamamlayın. Ben de oyun için ihtiyacımız olan tahtaları bulup geleceğim.
Abi benim kare ve dikdörtgen ahşaplara ihtiyacım var. Sizde var mı?
Tabii nasıl bir şey istiyorsun?
Böyle dikdörtgen olsun, kare olsun.
Ahşaplar bu tarafta. Ona orada bakalım.
Tamamdır abi, teşekkürler.
Arden ahşap parçaları bulmak için başlıyor gezmeye.
Hah, bunlar çok güzel olur. Abi dikdörtgen tahtaları buldum da benim kareye ihtiyacım var ya, böyle 30-40 santimetrelik.
Bizde şöyle bir şey var. İşini görür mü?
Heh, onu arıyordum abi, çok sağ ol vallahi.
Arden zımparaları ve zemin karesini nihayet buldu. Bu sırada Melisa ve Uras listedeki malzemeleri toparlamak için kırtasiyeye geçiyor. Ortam biraz karışık ama hayli renkli. Bakalım aradıklarını bulabilecekler mi? Uras Melisa'yı biraz zorlayacak gibi.
Uras neredesin? Vakit kaybediyoruz.
Melisa tüm titizliğiyle aradığı parçaların peşinde. Sanırım Uras yine kayboldu.
Uras ne yapıyorsun burada? Gel.
Neyse ki Uras da artık oyunda. Melisa, Uras'ın da yardımıyla malzemeleri hemen hemen toparladı. Ve listedeki malzemeler tamam. Bakalım Arden ne aşamada?
İşlem tamamdır.
Şimdi sırada küçük küpler var.
Heh, işte bu tam aradığım şey.
Arden gerekli bütün parçaları buldu ve arkadaşlarının yanına geçiyor.
Al bakalım.
Abi çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İşte Arden geldi. İnanamıyorum Arden, bunlar nasıl eskizler böyle? Zor muydu?
Zordu ama çok eğlenceliydi.
Peki anlatmak ister misin bize neler yaptın?
Tabii ki. İlk önce zemininin sağlam olması için böyle kare bir tahta düşündüm. Sonrasında buraya dikey ve yatay olarak gelecek tahtalar düşündüm. Sonra buraya yatay olarak koyduğumuz tahtaya bu zinciri bağlayıp ve devamında bu zinciri de tahtayla birleştirdiğimizde oyunumuz hazır olacak. İşte bütün malzemeler burada.
O zaman bunları tek tek boyamamız lazım. Harika olacak.
Evet ama önce zımparalamamız lazım.
Hadi yapalım.
Zımpara işlemi tamam. Şimdi boya vakti.
Ben kırmızı boyamak istiyorum.
O zaman ben direkt sarıyla başlıyorum.
Bu küpler ne işe yarıyor?
İlk önce bir zar atıyoruz. Zar attıktan sonra da çıkan sayıya göre küpleri yerleştiriyoruz.
O zaman dengeyi bozan oyunu kaybediyor.
Kesinlikle öyle.
Evet, boya işlemi bitti. Bakayım mı ellerinize? Çok güzel görünüyorsunuz. Hadi burayı toparlayalım. Sırada montaj var.
Arkadaşlar biraz bekledik, kurudu ama çok güzel oldu.
Evet, gerçekten.
Şimdi ne yapıyoruz?
İlk önce bu tahtayı buraya dikey olarak yerleştireceğiz.
Ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Alyanla sıkacağız.
Aynen öyle. Hadi gel bana yardım et de başlayalım şu işi bitirelim. Sonunda bitti. Şimdi diğer parçaya geçebiliriz.
Uras sen Arden'e yardım et. Bizim size bir sürprizimiz var.
Şimdi sırada kancayı takmak var. Burası çok önemli. Çünkü tüm denge burada.
Çok güzel. Kancayı taktıktan sonra sıra zincire geldi.
Evet arkadaşlar, akşama parti var.
İşte bu be, yaşasın!
Şapkalar benden. İlk önce pergeli alalım. Yarım bir daire çizelim. Şimdi bunu keseceğiz. Hop. Sonra da katlayıp yapıştıracağız. Bunlarla da kenarlarını süsledik mi şapkamız çok güzel olacak. O zaman şimdi şuraya yapıştıralım. Evet, benim işim de tamam.
Evet, biz de bu arada bu denge tahtamızı hazırladık ve üzerine sayıları yazdık. Şimdi de oynanıma hazır hale geldi.
Peki hangi sayıya koymamız gerektiğini nereden bileceğiz?
<laughs> Zarımız var tabii ki.
O da bende.
O zaman hadi başlayalım.
Bir dakika, benim bir sürprizim daha var. İşte geldik.
Woo! Çok teşekkürler.
Şey değil.
Ya çok güzel bir gün olmadı mı?
Evet, harika.
Haydi başlayalım, oynayalım.
Şimdi rahat rahat oynayabiliriz gerçekten.
İşte bu final dakikaları. Hadi sen de yapın en sevdiğim zamanları. Hadi çok eğlenceli olacak. Hadi sen de yap böyle bir program. Her bölümde ayrı bir keyif ve ayrı bir keşif var.
3, 2, 3. Evet.
5.
Arkadaş bu oyunu ben alacağım.
Allah.
Bu mısır gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yine de.
Geliyor. Kaderim.
Risk alıyorsun, dikkat et.
Ben bu oyunda yenilmem. Oo, kadere bak.
Oo. Ya ama çok korkuyorum, denge bozulacak bence. Ya da bir yere koysam. <laughs> Bozulmadı.
3. 3. Ben bu oyunda yenilmem. Ben bu oyunda yenilmem.
Aa, hani yenilmezdin Arden arkadaş. Ama sinirlenmeyelim arkadaşlar.
Demek ki neymiş? İddialı konuşmamak lazım.
Olsun. Ben bu oyunu çok sevdim. Bir gün illaki kazanacağım.
Ben de çok sevdim. Hadi bir daha oynayalım.
Arkadaşlar biz oynamaya ve eğlenmeye devam ediyoruz. Hadi sen de yapın, bugünkü bölümü sona erdi. Bakalım bir sonraki bölümde bu harika takım bizim için neler yapacak? Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.